Hafta sonunda gayler yürümek istemişler. Ne oldu dersiniz? Yaklaşık 400 kişi tutuklanmış. İnanabiliyor musunuz? Bu arada evine gitmek isteyen birisi evine gidemediği için tutuklanmış. Bu da güzel bir haber. Bu arada savaş meydanından yeni gelmiş bir arkadaşımız, bir haberci, bir gazeteci. Ya demiş, bu ne? Savaş meydanında ben bu kadar vahşet görmedim. Düşünmek lazım. Sormak lazım. Ses çıkarmak lazım. İbne olmanız, gay olmanız, biseksüel olmanız, lezbiyen olmanız, artık ismine ne derseniz deyin. Gerekmiyor bir şeyler için. Ses çıkarmanız lazım, yoksa bir gün gelir size dokunurlar. Bana dokunan yılan olur mu? Gün gelir komşunuza dokunan yılan size de